ÇÖLLOLAR kömür sahasında altı ve on Şubat iki bin on bir tarihlerinde meydana gelen heyelanlarda on bir kişi hayatını kaybetmişti. elli milyon metreküp toprağın kaydığı sahada iki madencinin cenazelerine ulaşılırken toprak altında kalan dokuz kişinin bulunması amacıyla çeşitli yöntemlerle çalışmalar yapılırken yapılan tüm aramalara rağmen bir sonuç elde edilememişti. Park Teknik göçük olayı ardından tekrar bölgede kömür çıkarmak için yeni bir proje hazırlayıp E U H'a gönderdi. E U H da bu projeyi kabul etmeyerek eski projede heyelanda zarar gören şevlerin güvenli hale getirmek için otuz üç milyon metreküp dekapaj çalışması yapacak. iki bin on dört yılının Eylül ayı itibariyle kömür çıkarmayı planladıklarını kaydeden Park Teknik Genel Müdürü Mustafa Kıraç, iki bin on dört yılının Eylül ayı itibariyle kömür çıkartma faaliyetlerine başlayacağız dedi.
Yani şu andaki elimizdeki plana göre iki bin on dört yılının e, Eylül ayında itibaren kömür kazıya başlayacağız. Bu zamana kadar da e, altmış milyon metreküp hafriyat yapacağız.
iki bin on dört yılının Eylül ayı itibariyle heyelan meydana gelmeden önce ÇÖLLOLAR Kömür Havzası'nda çalışan işçiler tekrar çağrılmaya başlandı. dokuz yüz işçi tekrar alınacağını kaydeden Kıraç, bu çalışmalar esnasında yaklaşık olarak dokuz yüz kişi çalışacak. Tabii bu rakam zamanla değişebilir. Şu anda bizlerin taşeron çalıştırmamız yasak. Eğer E U H bize taşeron çalıştırmamıza müsaade ederse bu bölgede bu işte bulunan arkadaşlarımıza sözleşme imzalayarak işin bir kısmını onlara verebiliriz dedi.
Bu çalışmalar esnasında yaklaşık dokuz yüz kişi iş imkanı sağlanacak burada.
Evet.
dokuz yüz kişi ile e, yani kömür üretimine başlayacağız. Kömür üretimine başlayana kadar. Tabii bu zamanla değişebilir. Yani kullandığınız makinenin çeşidine göre e, veya hizmeti yerel vatandaşlarda almak kaydıyla şey olabilir. Şu an için bizim taşeron çalıştırmamız yasak.
Evet.
E U H eğer taşeron çalışmaya müsaade ederse bu bölgede bulunan e, diğer bu işi yapan arkadaşlarla da sözleşme yapıp işin, işin bir kısmını onlara verebiliriz.
Hizmet almayacaksınız.
Ama şu anda öyle bir şansımız yok çünkü kendi iş makinelerimizle yapmak zorundayız.